Evet arkadaşlar, kısa bakımlarımıza devam ediyoruz. İlişkisi bozuk olanlar var mı? Aşk ilişkisinde sorun yaşayanlar. İşte bu bakım sizin için. İlişkiniz düzelir mi? Toparlanacak mısınız? Bir bakalım. Şimdi 1, 2, 3 olarak sayımız var. 1'den 3'e kadar dilediğiniz bir rakam aklınızdan geçirin. Biri seçenler ilişkinizi düzeltebilecek misiniz? Toparlanacak mısınız? Bir bakalım. Şimdi evet, ilişkin düzelecek. Karşı taraf seni çok seviyor. Ya da burada gerçekten her iki taraf da birbirine karşı boş değil. Ama sorun şu, birdenbire bir şeyleri hızlandırmak istiyor. Aceleci davranıyorsunuz. Burada bu ilişkiyi düzeltmek kolay olacak. Toparlanacaksınız ama gözden kaçırdığınız, bu ilişkide senin farkında olmadığın, belki gördüğün zaman, belki anladığın zaman ya da belki farkına vardığın zaman bu ilişkinin gerçekten sana lazım olup olmadığını, devam ettirip ettirmemen gerekeniyle ilgili doğru karar alman gerekenini, gözden kaçırdığın ne varsa karşı tarafla ilgili ya da ailesiyle ilgili bunu iyice bir araştır, öğren demek istiyorum. Toparlaması kolay ama katlanması zor olacak bir ilişki görüyorum burada. Şimdi ikiyi seçenler, birimiz bitti. İlişkinizi toparlayacak mısınız? Yok canım, toparlayamayacaksın. Yolu bağlı, yolu kapalı. Burada sağlam bir engel var. İnsanlar aynada kendini gördüğü gibi sen bu durumun ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Fala falcı ihtiyacın yok. Sadece sen safsın, kendini kandırıyorsun. Bu ilişki toparlanmayacak. Karşı tarafın yolu bağlı ya da bu ilişkinin aslında olmaması gerekiyor. Niyedir? Kendin boşuna zaman harcıyorsun dedik gibi geliyor. Toparlanacağını görmüyorum. Yolunda engel var. İkiler bitti. Üçe geldi sıra. Şimdi ilişkini toparlayacaksan öncelikle kafadaki kurgular, ya sen ya da karşı taraf aklında bir kurgu var sürekli. Bir şeyleri sürekli abartan, depresyona giren ya da psikoloji sorunları olan birileri var. Bu ilişki toparlanmayacak. Çünkü burada hanginizde depresyon sorunu varsa bunun bilmiyorum. Ya tedavisini almanız gerekiyor ya da öncelikle bir iyice bu konuda kendinizi toparlamanız gerekiyor. Bu hayırlı bir ilişki değil. Bu ilişki toparlanmayacak ya da karşı taraf iki yüzlü. Bir baktın bambaşka birisi, bir bakıyorsun bambaşka birisi. Belki de seninle ilgili bu şekil düşünüyor. Bu ilişki hayırlı olmadığını gösteriyor.